Ölüm gününde tabutum götürülürken ben de bu dünyanın dert ve gamı var sanma. Dünyadan ayrıldığıma üzülüyorum zannetme. Sakın ola ki öldüğüm için bana ağlama. Yazık oldu, yazık oldu deme. Eğer ben yaşarken nefse uyup şeytanın tuzağına düşersem, işte hayıflanmanın sırası o zamandır. Cenazemi görüp de ayrılık ayrılık deme. Bilesin ki o vakit benim ayrılık vaktim değil, Rabbimle buluşma yani vuslat vaktimdir. Beni toprağın kucağına verdikleri zaman sakın elveda elveda deme. Çünkü mezar öteki alemin, cennetler mekanının perdesidir. Batmayı, gözden kaybolmayı gördün ya, bir de doğmayı gör. Düşün ki güneşle ay batıp gözden kayboldukları zaman onların nuruna bir ziyan gelir mi? Bu hal sana batmak, kaybolmak gibi görünse de aslında doğmaktır, yeniden hayata kavuşmaktır. Tohum toprağa düşse onun için öldü denilebilir mi? Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Mühim olan çamurlaşmamaktır. Bu dünya zindandır. Biz de zindandaki mahkumlarız. Zindanı del, kendini kurtar. Ey oğul! Herkesin ölümü kendi rengindedir. Düşmana düşmandır, dosta dost. Mezarlığa git de taşın, kerpiçin altına bak. Yatanların başlarını ayaklarından ayırt edemezsin. Allah ile olduktan sonra ölüm de ömür de hoştur. Ey altın sırmalarla süslü elbiseler giymeye, kemer takmaya alışmış kişi! Sonunda sana da dikişsiz elbiseyi giydirecekler. Gördüğün ölümün yüzü değil, kendi çirkin yüzün. Canın bir ağaca benzer, ölüm onun yaprağıdır.